Tarihte bugün 8 Kasım. 1895 yılında Alman fizikçi Wilhelm Röntgen yaptığı deneyler esnasında X ışınını keşfetti. 1923 yılında Almanya'da Adolf Hitler ve yandaşları tarihe birahane darbesi olarak geçecek olan olayla Bavyera eyaletinin yönetimini ele geçirmek için ayaklandı. 1939 yılında Alman marangoz George Elser, Hitler'e suikast düzenledi fakat başarılı olamadı. 1965 yılında cinayet yasasına kraliyet onayı verildi ve Birleşik Krallık'ta neredeyse tüm suçlar için ölüm cezası kaldırıldı. 1971 yılında Led Zeppelin'in içerisinde Stairway to Heaven bulunan 4. stüdyo albümü çıktı. 1996 yılında Mehmet Ağar Susurluk kazasıyla bağlantılı çete iddialarıyla suçlanması sonrasında İçişleri Bakanlığı'ndan istifa etti ve yerine Meral Akşener geçti.